Merhabalar herkese. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ben Cansu Dengey. Bugün sizler için çok güzel bir alışveriş videosu hazırladım. Çoğunluğu kıyafet alışverişi, birkaç tane aksesuar var içinde ve bu videonun güzel yanı bütün bu ürünlerin indirimden alınmış olması. Hadi videoya geçelim. Şu an diyorum ki marka marka ayırmak yerine kategori bazlı gideyim. Yani hırkalar, elbiseler, üstler gibi ayıracağım ve bu şekilde gideceğim. O yüzden karışık markalardan söylüyor olacağım. O zaman ilk olarak üstlerden başlıyorum. Üstlerden Instagram'da da zaten muhtemelen iki tane fotoğrafını da görmüşsünüzdür. Çok sevdiğim bir boğazlı kazak satın aldım Cos'tan. Bu %100 yün olan lacivert, incecik. En sevdiğim de böyledir kışın. Çünkü %100 yün çok sıcak tutar ama bir yandan da kalın kazaklar gibi hantallık yapmaz ve ne zaman böyle hem üşümeyeyim hem de biraz şık olayım, daha üstüme oturan bir şey giyeyim desem bu tarz şeyleri tercih ediyorum. Bunun güzel kısmı altında şöyle yaklaşık 10 santimlik bir lastik alanının olması. Bu da size çok güzel bir kemerin içine sokabilme opsiyonu sunuyor. O yüzden bu kazağı gerçekten çok çok sevdim. Zara'dan böyle çok güzel toz pembe, hafif parıltılı bir tişört aldım. Bunu biraz daha gece giyerim ve yine birazcık boydan da kısa olduğu için yüksek bel pantolonun içine sokarak giyerim diye düşündüm. Belki üzerine bir siyah ceketle de çok güzel olur ya da böyle uzun bir güzel kolyeyle. Bunu dediğim gibi böyle akşam çıkmalarında hafif şık olayım ama bir yandan da spor alayım diyeceğim zamanlarda kullanırım gibi düşündüm. Bunu Mango'da ben sezondan almıştım ama daha sonra gittiğimde bunu gayet indirimde gördüm. O yüzden gönül rahatlığıyla da size burada gösterebiliyorum. Siyah, üzerinde altın dikişleri olan böyle hani aralarından geçer ya hafif pırıl pırıl böyle bir kumaş. Bunu da gece giyerim diye düşündüm ve yine ceketlerin içine diye düşündüm. Hafif V yaka dekoltesi var. O yüzden beğendiğim bir ürün oldu. Biraz da gece giyimine uygun ve yine birazcık kısa ve pantolonların içine sokmalık ya da böyle atıyorum derilerle falan çok güzel olabilir. Ben bunu sezondan 80 liraya almıştım. İndirimde de en az bir %50 düşmüştür. Yani 40 liraya falan bulabilirsiniz bence. Son zamanlarda yaptığım en güzel alışverişlerden bir tanesiydi bence. Bu H&M'den aldım ben. %100 viskos bir bluz. Buraları lastik. Sanki o spor bir detay katıyor ama böyle viskos olmasına rağmen saten gibi bir kumaştan. Bu saten olması detayı inanılmaz şıklaştırıyor. Ben bu üstü yılbaşında siyah böyle burasından bir fiyonk atılan yine böyle yumuşak ve kıyır kıyır bir kumaştan bol bir pantolonun içine sokarak giydim. Ve ikisi de böyle hafif dökümlülerdi ve bütün kıyafetlerim benim hani böyle dökümlü dökümlüydü. Altında siyah bir topuklu çizme giymiştim. Topuklu buti giymiştim daha doğrusu. Muhteşem olmuş. Bu arada ben tonları tutmak şartıyla siyah lacivert uyumuna bayılırım. O yüzden çok çok sevdiğim bir kıyafet kombini olmuştu. Bu arada bunu da sezondan aldım ama geçen gün indirimde gördüm. Evet, yine üstlerden devam ediyorum. Bu sefer bir hırka. Şu çantayı sonra göstereceğim. Bunu Alayım. Hırkamızı şöyle göstereyim size. %100 yün, muhteşem bir toz pembe ama böyle soluk bir toz pembe. Sanki böyle mor alt tonlu gibi diyebiliriz. Bu arada bahara doğru bu tam bir mont olarak giyilebilir. Dediğim gibi %100 yün olduğu için çok sıcak tutuyor. Ben geçen gün paltonun içine giydim ve hiçbir şekilde soğuk hissetmedim. Bunu çok çok severek aldım ve yaklaşık bir hafta, 2 hafta önce aldım. O yüzden son derece gidip bakabilirsiniz. Cos'ta şu anda %50 indirimde. Bu yanılmıyorsam 500 liradan 250 liraya düşmüştü. Çok çok beğendiğim bir alışveriş oldu. Arkadaşımızı giydirelim yine. Evet, diğer bir hırkaya geçiyorum. Bu yün karışımlı, %100 yün değil ama yün karışımlı bir hırka. Bunu da Mango'dan aldım. Oldukça uzun bir hırka. Şöyle fotoğrafımı, Instagram'daki fotoğrafımı şuraya koyayım. Çok güzel duruyor üstte. Yine bahar aylarında içine ince bir tişört giyilerek üstünüze alabileceğiniz bir şey olabilir. Ya da kışın montların içine giyip gayet sıcak durabilirsiniz. Evet, bunun karışımı da %54 akrilik, %23 polyamid, %23 yün. Yani çok yün ağırlıkta değil ama gayet sıcak tutuyor. Bunu da çok beğendim. Böyle gri bir depresyon hırkası dediğimiz hırkaya ihtiyacım vardı aslında. Üst kategorisinden son iki ürünümüz. Bunlar iki tane elbise. Bir tanesini, şunu zaten hepiniz muhtemelen biliyorsunuz. Önceki videomu izlediyseniz şöyle linkini bırakayım. Çok fazla soran olmuştu bunu ve genelde hep kazak zannetmişlerdi. Bu böyle püskülleri olan çok tatlış bir elbise ve gayet yine tam bir kışlık sıcak tutan bir elbise. Bana sadece şu kısmı çok geniş geldi giydiğim zaman. Şöyle bir sıkıntısı var. Elbisenin koltuk altı biraz aşağıdan başladığı için şöyle bir omuz hareketi yaptığınızda bütün elbise böyle yukarı geliyor ve çok bütün olarak hareket eden bir elbise. Yani böyle giydiğinizde birazcık Robocop gibi durmanız lazım. Elbiseyle ilgili söyleyebileceğim tek olumsuz şey bu. Aslında çok benim tarzım gibi durmuyor ama arada ben böyle otantik şeyler giymeyi de seviyorum açıkçası. O yüzden sevdiğim bir elbise oldu. Şöyle Zara'nın indiriminden yine muhteşem bir elbise aldım. Bu elbise kadar hayatımı kurtaran bir elbise bilmiyorum iş hayatımda. Ne zaman bir şey giymek istemesem ofiste ama bir yandan da şık olmak istesem bu elbiseyi giyiyorum. Çünkü çok basit. Tek sıkıntısı tek başına giyince birazcık bisiklet yakalı olduğu için benim yakamı kapatıyor. O yüzden ben bunu genelde böyle gri tonlarda ya da böyle soft tonlarda bir şalla, desenli bir şalla kombinliyorum ve böyle bazen bir kolye takıyorum ki o böyle buraya bir hareket katsın. Çünkü çok düz bir elbise. Vücudunuza oturuyor ve şuradaki dikiş vücudunuzu o kadar güzel gösteriyor ki size anlatamam. Yani böyle çok güzel bel kıvrımına oturuyor. Bittiği yer çok mantıklı. Bu elbiseye bayıldım gerçekten. Evet, geldik alt kategorisine. Alt kategorisinde şimdi iki tane pantolon, iki tane de eteğim var. Mango'dan böyle bir pantolon aldım. Aslında tight da diyebiliriz. Önünden şöyle göstereyim. Önünden ve arkasından bunun iki tane dikişi var tam ortasından geçen. O birazcık şıklık katıyor açıkçası. Altına böyle güzel, istiyorsanız çizmeyi üstüne getirebilirsiniz. İstiyorsanız butilerle giyebilirsiniz. Tamamen skinny, çok güzel, yüksek bel. O yüzden yüksek bel olduğu için ve tight olduğu için ben çok kısa şeylerle giymemeyi tercih ediyorum. O yüzden böyle biraz daha tunik gibi, gömlek gibi üzerine gelecek, popoyu örtecek şeylerle giymeyi daha çok tercih ediyorum. O yüzden bunu da çok beğendim. Gri bir pantolonum yoktu açıkçası. O da birazcık kurtarıcı oldu benim için.
Zara'dan muhteşem bir pantolon aldım. Şurasında fermuar detayları var. Bu sanıyorum toparlayıcı pantolonlardan, daha doğrusu tight gibi bu da böyle. Girerken hakikaten kangren olduğumu hissediyorum. Yani böyle oradan buradan çekmeler, ayak bileğimden geçirmeler falan bayağı bir zorluyor. Ama giydikten sonra muhteşem fit duruyorsunuz ve gün içinde rahatsız etmiyor o sıkılık sizi. Sadece giyerken bir problem oluşturuyor dediğim gibi. Onun dışında çok beğendim. Lacivert bir pantolon bu. İki tane de indirimden etek aldım. Şimdi onları göstereceğim size. Bir tanesi Cos'tan, böyle şurasında iki tane cep detayı olan yün sanırım bu. Bakıyorum hemen. Evet, %100 yün. Sıcak tutan tam bir kış eteği. Yüksek belli. Böyle belinize oturduğunda hafif çan gibi böyle aşağıya doğru iniyor. Ve böyle hiç aslında sadece belinize oturuyor ve belden sonrası hiç oturmuyor. Böyle şöyle yana doğru gidiyor. Yani dediğim gibi tam bir çan. Çok beğendim bu eteğin duruşunu açıkçası. Ben 34 beden aldım. Normalde 36 beden giyiyorum. Çünkü birazcık böyle belime otursun ve o çan çok büyük inmesin istedim açıkçası. Ondan da çok memnun kaldım. Çok beğendim. Daha giyme fırsatım olmadı ama bu hafta muhtemelen giyerim. Zara'dan böyle mini bir etek aldım. Aslında bu etek benim çok tarzım değil. Çünkü şurasındaki bağlama noktaları gerçekten çok büyük. Ama eteğin kalıbına, eteğin boyuna aşık oldum ve hakikaten çok çok güzel duruyor. O yüzden ne yazık ki şunları gözden çıkardım ve içine böyle üstüne gayet sade bir şeyle giyince bu detaylar hoş durabiliyor. Ama üstüne dediğim gibi hareketli bir şey giymeyeceksiniz. Üstüne bol bir şey giyemezsiniz. Çünkü bunlar çok kabarık ve onlar böyle üzerinden altından görünür. O yüzden hoş olmaz. O yüzden dediğim gibi üzerine dar, sade, dümdüz bir şey giymeniz gerekiyor ki bu detaylar kendini daha güzel bir şekilde göstersin. Ama onun dışında dediğim gibi kalıbına hayran kaldım. Şöyle göstereyim. Burası aslında iki parça gibi kruvaze geliyor. Ama şöyle bir güzelliği var. Kruvaze gelen etekler genelde böyle oturduğunuzda açılır ya da böyle biraz zor anlar yaşatabilir size. Fakat bunun kruvazesi şöyle geldiği için ve diğer parça burada bittiği için hiçbir frikik vermiyorsunuz. O da güzel bir kısım. Videonun sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Şimdi size az önce şuraya fırlattığım burada asılı duran çantayı göstereceğim. Bu çantayı da Cos'tan aldım. Ufak siyah bir çantaya inanılmaz ihtiyacım vardı ve ufak siyah çantalar genelde o kadar ufak oluyordu ki sadece benim telefonu alacak şekilde oluyordu. Ama buna cüzdanım da girebiliyor. Şöyle yandan da göstereyim. Aslında geniş bir çanta, böyle hacimli bir çanta, top gibi durduğu için böyle içine gayet fazla şey alabiliyor ufak görünse de böyle güzel bir alanı var içeride. Ve işin en güzel kısmı bu çanta %70 indirimdeydi. 270 liradan %70 düştü. Siz hesaplayın. Bence çok mantıklıydı. Bu videodaki tek indirimli olmayan alışverişim Kanken alışverişim. Aslında ben bunu Stockholm'den aldım ve çok çok beğenerek aldım. Çünkü hem siyahla uyuyor hem kahverengiyle uyuyor saplarından dolayı. Kanken'in deri saplı olan modellerinden.
Daha önce hiç kanken kullanmamıştım. Çok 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 sevdim. İnanılmaz rahat ettim. Hakikaten üzerindeki yükü hissetmiyorsunuz. Ben bunu sürekli bilgisayarla kullanıyorum şu anda. İçine bilgisayarımı atıyorum. Dümdüz devam ediyorum. Hiçbir ağrısız yok ve bayağı da dolduruyorum için açıkçası. Çok çok beğendim. Bunu da ekstra söylemek istedim. Şimdi size bahsedeceğim son iki parçada ayakkabı. Şöyle göstereyim. Bunları ben Hotiç'in indiriminden aldım. Web sitesinden aldım ve birazcık aslında loto oynadım diyebiliriz. Çünkü hani internet alışverişinde ayakkabı almak benim için biraz zorlayıcı olabiliyor. Çünkü birazcık ayaklarım problemli. Fakat bunları çok sevdim. Yine böyle şık bir yerlere giderken ama topuklu giyecek gibi hissetmediğim zaman kendimi, ki bu hayatımın %80'ini kapsayabiliyor. Hiçbir zaman topuklu giyecek gibi hissetmiyorum kendimi ne yazık ki. O yüzden böyle çok hafif topuklu olan ama bir yandan da janjanlı görünen hafif altın rengine dönük. Bu sitede bakır yazmasına rağmen altın rengi, onu da belirteyim. Linkini ekleyeceğim çünkü bu alışverişi zaten 2 gün önce yaptım. Bir tane daha ayakkabı aldım Hotiç'ten, onu da gösteriyorum hemen. Bunları da Hotiç'in indiriminden aldım ve bu ayakkabılara gerçekten bayıldım. Böyle Dorothy'nin ayakkabıları gibi, Wizard of Oz'u izlediyseniz bilirsiniz. Sanki onların siyah. Çok kısa, minnoş, parıltılı topukları olan, bilekten bağlamalı, inanılmaz zarif, çok şeker ayakkabılar. Bunları böyle yine birazcık kıyafetimi şıklaştırmak istediğimde giyebilirim gibi düşündüm. Böyle tamamen siyah bir kombinle hayal ettim hatta. Böyle siyah güzel kısa bir elbise, altına siyah muz çorap ama teni göstermeyecek şekilde ve altına bunlar çok keyifli olabilir diye düşündüm. Evet, artık videomuzun sonuna geldik. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve işinize yarayan bir şeyler çıkarabilirsiniz bu videodan. Şöyle fotoğrafıma tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olursanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bay bay.